Ticaret Bakanlığı sahte sitelerin oyununa gelmeden tatil yapma rehberi niteliğinde bir çalışma yayınladı. Aslında tatile çıkmadan önce, dolandırıcıların oyununa gelmeden önce bu uyarılara bakabilirsiniz. Bizler de şimdi o uyarıları tur operatörleri platformu dönem sözcüsü Cem Polatoğlu'na soracağız. Hocam, nelerdir bu uyarılar?
Valla bir kere uyarı gayet gayet, gayet güzel. Çünkü o kadar çok sahte site var ki yani her 5 siteden bir tanesi sahte dolandırıcıların. Geçen gün yakalanan bir adamın 150 tane sahte sitesi ortaya çıktı. O yüzden binlerce belki de sahte site var. Peki neye dikkat etmek lazım? Her şeyden önce o sitenin gerçek otele ait olmadığı veyahut da seyahat ajantasına ait olup olmadığını kontrol etmek lazım. Peki nereden kontrol edeceğiz? Seyahat ajantısı işiniz kolay. Türkiye Seyahat Ajantalarına bir telefon açarsınız. Hakikaten o kişinin ve o telefonların, bu da önemli, acenteye ait olup olmadığını kontrol edebilirsiniz adresine kadar bakarak da. Ama otel deyince tabii ki bakanlığın sitesinde de oteller var ama bazı oteller bakanlığa bağlı olmayabiliyorlar. O yüzden bence en güzel yolu otele direkt telefon açıp başka bir web sayfasından bulup otele direkt telefon açıp böyle bir kişinin veya kuruluşun, hatta acentanın o otelle bir bağı olup olmadığını, yapılan rezervasyonun geçerli olup olmadığını sorması gerekiyor. Hatta aldığı fiyatı da söylesin. Otel bunu mesela kabul etmeyebilir. Otelin yarı fiyatına satan kişiler var. Ben artık acentalar demeyeyim. Onlar maalesef dolandırıcı. Parayı aldıktan sonra siz ödemesini yapıyorsunuz. Size voucher da yolluyorlar. Ya voucher yani otele giriş belgesi. Ama otele gidiyorsunuz ki öyle bir rezervasyonu sizin yok. Keşke sorsaydım diyorsunuz ama iş işten geçmeden bence sormakta fayda var.
Efendim, bir de sosyal medyadan ve kısa mesajlarla gelen teklifler var.
Onlara da çok dikkat etmek lazım. İşte 100 bin liralık oteli 50 bin lira satıp da hemen üzerine tıklayıp şuraya para gönder deyip para gönderirseniz bunun sonucuna maalesef seyahat ajantaları bir şey yapamaz. Çünkü kendisine ait bir seyahat ajantası değil, bakanlık da bir şey yapamaz. Ona bağlı bir otel değilse o durumda hani tüketici biraz da kendisi ne yapabilir? Tüketici heyetine başvurabilir eğer 104 bin liradan az bir meblağsa. Eğer fazlaysa mahkeme açmak zorunda. Tüketici mahkemesini açmak zorunda. Tabii adamın izini bulabilirse.
Efendim, bir de paket tur sözleşmeleriyle ilgili bir uyarı var. Onun da uyarısını yapalım sizlerle.
Evet. Onu lütfen çok iyi okusunlar çünkü yanlış anlaşılmalar var. Hani iptal edersem paramı geri alabiliyorum çünkü öyle yazıyordu. Öyle yazıyordu ama bak dip detaylar var. Onlara dikkat etmek lazım. Kaç gün evvel iptal edebilirsin? Mesela yurt dışı turlarda 30 gün evvel iptal edebiliyorsunuz. Paranızın tümünü alıyorsunuz. Hayır, böyle bir kural da yok. Alabilirsiniz ama eğer acenta mecburi ödemeler yapmak zorundaysa, örneğin uçak biletini aldıysa, o zaman size bir kesinti yaptıysa havayolu, o kesintiyi siz ödemek zorundasınız. Acente değil. Bir yerlerde vergi ödemek durumundaysa o vergi de siz ödemek zorundasınız. Acente değil. Bunun dışında tüm meblağı geri alabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz Cem Bey. Evet, Cem Polatoğlu ile beraber tatile çıkmadan önce dikkat edilmesi gereken uyarıları sıraladık diyelim ve sözü tekrardan size bırakalım.